Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Zula oynayacağız. Arkadaşlar video geçmeden önce beğenip abone olursanız çok sevinirim. Biliyorsunuz Brawl Stars ve Zula hesap çekilişi yapıyoruz. Onlara katılmadıysanız hala katılabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada M4 A1'i artı 4 yaptım. O çekiliş videosundan sonra. Şöyle Bora 12 geldi. M468 geldi. Şöyle arkadaşlar işte hesap oldu. 16 saat KK47 var. Tabi bu size yetişmez. Şöyle tekrar ben bir hesabı göstereyim. Arkadaşlar bu videoda şey yapacağız, yani oyun oynayacağız. Zula oynayacağız. Bir bilgilendirme videosu olmayacak. Yaklaşık bir 10-15 dakikalık video atacağım. Oyun oynayacağım. Bir tane. Onu atacağım. Yalnız benim Zula'da olmam gerekiyor. Çık çık çık. Arkadaşlar ben bir oda bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, Üsküdar'da oynayacaktım ama Üsküdar'da bulamadım. Çanakkale'ye girdim. Arkadaşlar şu an telefonla çekiyorum ve ekran tam sığmıyor. Bunun için kusura bakmayın. Laptop biraz geri çeksem bu sefer de siz rahat göremezsiniz. Küçük görürsünüz. Ben de pek rahat oynayamam. Biraz böyle deneyelim bir. Şöyle 5 set oldu level yükseldiğim için. Arkadaşlar ben oyun oynarken pek konuşmuyorum. Bunun için şimdiden kusura bakmayın. Arkadaşlar bu arada isteyen kişiler bana hesaplarını verebilir. Ben hesaplarıyla oynayabilirim. Hem tanıtım amaçlı. Tabi isteyenler. Şu an Bora 12 olduğu için elimde pek uzaklaşamıyorum. Bir de şu an normal oynayışımdan biraz kötü oynuyorum. Çünkü önümde telefon var. Laptop uzakta, ellerim zor yetişiyor. Scout da artı 5 arkadaşlar. Bazen tek atıyor. Ay Scout artı 4 pardon. Şurada biri vardır inşallah. Yokmuş. Nasıl öldürdü o beni ya?
Arkadaşlar dediğim gibi şu an çok rahat oynayamıyorum. Bir telefon tutamacı alsam veya bilgisayara video yükleyici indirsem. Şu an çok abone olmadığımız için değeceğini düşünmüyorum. Bir en azından bir 50 abone falan olsak telefon tutamacığı da alırım. Daha rahat video çekerim. Ama şu an 11 aboneyiz. 3 gün oldu. 3 gündür de her gün video atıyorum. İnşallah büyürüz. Şöyle arkalanmayı hiç sevmiyorum. Hep arkalıyorlar beni. Nasıl kafaya vuruyor onu anlamıyorum. Buradan mı geliyordu adam? Öldü mü o? Nerede lan? Şurada ortaya çıkıyor. Ben direkt onların bahçesine çıkmak istiyorum. Hop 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 hop. Tüh be. 4 canı kaldı. Arkadaşlar büyük ihtimalle ben bu oyunu tam oynamam. Çünkü dediğim gibi rahat oynayamıyorum. KD'nin düşüşünü istemiyorum. Bir elle scout atalım. Scout'ta da efsane var Osmanlı desen. Cehennem mor lazer var. Hesap 23 level oldu. Bunu söyleyeyim, 21 tane efsane, 4 tane destansı var. <clears throat> Arkadaşlar bir aksaklık oldu. O yüzden kapatmak zorunda kaldım. Kapalıyken 2 kişi vurdum. Bir dakika, nereden sıkıyorsun?
Değiştir, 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 değiştir. 10 kişi vurmuşuz şu an. Arkadaşlar videolar 10 dakika bile olmuyor. Niye? Çünkü daha sen 11 aboneyiz. Videoyu çok kişi görmüyor yani. Görse bile tam izlemiyor. O yüzden sen kısa videolar atmaya çalışıyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın. Video kapanmış. Telefondan çektiğim için. Galiba süre yetmedi. Şöyle biz devam edelim. Onların başına şöyle yazamadım, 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 yazamadım. Yazılmıyor. Ama bura onların bası değilmiş. Orada da biri var. Oraya bomba atabilsem aslında. Deneyeceğim. İnşallah arkadaşlar sesimi duyabiliyorsunuz. Çok yüksek sesle konuşmuyorum. İnşallah duyuyorsunuzdur. Dediğim gibi normal oynayışımdan biraz daha iyi ama adam ölmüş galiba. Oho, of. 3 kişi ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda burada son bulsun. Görüşürüz. Arkadaşlar dediğim gibi çekilişlere katılmayı unutmayın. İsteyen hesaplarını verebilir. Onların hesaplarıyla oynayabilirim. Bay bay.